Çok zengin olmak isteyebilirsin. Benden söylemesi çok zenginlik para etmiyor, insanlık da etmiyor. Bir bakmışsın malikanen var. Vallahi karı evden kovmuş seni. Gitmişsin gece konduda. Gece kondu lan barakada köpek kulübesinde yatıyorsun. Köpek kulübesinde yatıyor işte. Malikanen olsa ne olur senin? Trilyonların olsa ne olur? Pamuk Sakal Holding. Holding bina gözüküyor böyle kat kat, elli dört kat ama gece konduda yaşıyor ya. Üzüleceksin mi, sevineceksin mi? Üzülmem aslında ama sevinmem de ha. Böyle bir şey olur mu la sen? Koskocaman beyaz pamuk sakal holdingin sak, sakalından böyle cımbızla çeke çeke bu holdingi kurdun.